Volkan İlkim! Volkan İlkim! Bir bakın çabuk. Çabuk bakın. Niye gülüyorsun kızım? Bir şey söyleyeceğim. Bir ses var, duydunuz mu?
Bir ayak sesi var.
Evet, bir ayak sesi var. Ay ben birisi birisi çıkar diye elimde kamerayla açtım. Ben içeride oturuyordum, duydum sesleri. Siz duymadınız mı?
Şimdi duydum. Ben de bilgisayardaydım ilk başta.
Bak bir dur.
Aşağıdan
Evet
Aşağıdan geliyor.
gel.
aşağıdan geliyor.
Dur, ışığım şey, fenerimi almam lazım.
Fenerini al, al çabuk fenerini. İlkim dur, sen tek başına açma kapıyı. Dur hayır baban. Dur yapma yavrum. Yapma yapma. Dur baban gelsin öyle açalım kapıyı, bekle. Volkan o kadar büyük fenerle gitme, korkutursun herkesi. Gayet iyiymiş.
Niye? Gayet iyi bak.
Sessiz.
Ya diyecek. Ses geliyor. Gel gel.
Çabuk ışığı niye kapattın?
Dur.
Tamam hadi devam edin.
Yürü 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 gel.
Yürüyün yürüyün yürüyün. Yürüyün. Ayakkabı giy. İlkin baban önden gitsin. Elinde fener var onun. Baban önden gitsin. <gasps> Volkan ya çok böyle ses. <gasps> Oha!
Ayak izi.
Ayak izleri var. Şurada durmuş, yukarıdan falan biri geliyor mu diye bekleyip bakmış galiba. İnin hadi. İyi, Volkan sen önden git.
Gördün mü? Ayak izleri.
Nereye kadar gidiyor bu ayak izleri?
Aha buradan.
Ne?
Devam ediyor. Gel.
Yavaş yavaş silinmiş ama biliyor musun?
Buradan mı atlamış acaba?
Gel.
Evet bence de aşağı atlamış olabilir.
Gel. Ses geliyor. Kızım gel buraya gel.
Saçmalama İlkim.
Ses geliyor.
Bekleyin dur. Dur bekleyin. Bekleyin. Yavaş. Yavaş. Bir şey söyle.
Bu ne?
O ne ya?
Yok kızım bir şey değil.
Ya İlkim onun ayak seslerini nasıl duyalım evden? Biz birbirimizin ayak seslerini duymuyoruz. Bu çok büyük bir şeydi.
Ayak izi yok ama. Ayak izi yok.
Ah kafam vurdu. 1, 2, 3.
Kimse yok.
Ya orada kimse yok.
Ha burada gel.
Aa! Ya dur ya yapma. Sen önden git.
Fare çıkacak zannettim.
Sen önden git.
Delikanlı olarak ben gideyim mi?
Sen önden git hadi.
Hayır İlkim gönder. Işığı kapat, belli etmeyin içeriye girdiğinizi. Belli etmeyin içeriye girdiğinizi.
Aa, böyle olmuş.
Ayak izi yok buralarda.
İyi bakın ya, dikkatli bakın.
Ses geliyor ama ses geliyor. İlki nereden geliyor?
Evet ses geliyor.
Bak burada bir şeyler var. Buraya basmışlar.
Bakayım. Evet birileri buraya basıp kaçmış.
Çünkü su var.
Ses geliyor, nereden geliyor?
Burayı basmış bak. Böyle basınca bu şekilde oluyor.
Evet.
Bu ne? İlki yukarı.
Bir ses geliyor. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bence şu an var ya. O tarafa doğru git. Motorun oraya doğru git bir bak. Çabuk. İlkim sen hemen babanın arkasında ol. Çok yakın gitmeyin ya. İlkim sen biraz geriden git. Var mı bir şey?
Hayır, hiç iz de yok.
Bakayım.
He.
Ya!
Sen niye?
Ya ne yapayım, korkuyorum öyle şeylerden. Bir dakika dur.
Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta.
Yürü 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 yürü. Sesler geliyor, gel.
Siz zaten bulana kadar o dışarıya kaçtı.
Gel gel, hayır hayır.
Çıktı yukarıya.
<laughs> Ne çıktı?
Üst kata doğru patır patır koştu birisi.
Koş.
Geldi. Sesleri duydunuz. İlkim dur. Bak. Yukarı çıkıyor. Gördün mü?
Yukarı çık, yukarı çık.
Çabuk peşinden gidin, çabuk. Çabuk peşinden. İlkim koş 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 koş. Ya çıkın yukarıya. Ne?
Yukarı çıkıyor.
Asansörle çıkmış olamaz. Bence.
Anne ama bak.
Ses içeriden geliyor Seval, evden geliyor.
Yok. Bir şey diyeyim, evden geliyor.
Evden geliyor ses.
Sen kapıyı kilitleme, kapa. Kapıyı biz aralıklı bırakmıştık.
Kapı kapalı.
İçeriden geliyor ses.
İlkim sen dur, baban gitsin önden.
Ya ben niye gidiyorum önden? Sen git ya.
Ay.
Ben gidemiyorum.
Saçmalıyorsun şu an. Ah!
Bırak kızım, yürü. Yürü yürü yürü.
Şu ışığın birini kapatayım ya. Ay dur bir dakika. <laughs> En kritik zamanlarda ben.
İlkim sen gitsen önden, yatıyorsun anca. Al şunu, biraz cesur ol ya.
Hayır, benim çocuğumu gönderme. Benim çocuğumu gönderme.
Prenses.
Bekle. Dur, size dur ya, ben bakarım, kontrol ederim ya.
Ses, ses.
Bakayım şöyle. Perdenin arkasında bir şey oynuyor.
Anne baba hareket ediyor.
Kızım beni dur ya.
Baba böyle oluyor.
Burada yok, hayır burada yok, gel.
Balkondan içeriye atlamış olabilir mi? Başlattım. Dur.
Ses geliyor hala. Geliyor geliyor geliyor.
Bu taraftan geliyor.
Hadi kızım yapabilirsin.
Scary Teacher videosunu izleyen bir tanıdık acaba balkondan içeriye mi girdi? Sen merdiven almış mıydın oradan?
Aldık ya merdiven.
Emin misin?
Evet hadi aslan kızım.
Ya niye çocuğu önden gönderiyorsun Volkan? Saçmalama şu an, hayır dur.
Saçmalıyorsun Ece.
Aa, orada orada orada.
Ah, çocuğu yapma. Ya Volki yapma, hayır. Senin işin.
Şaka yaptım, orada değil orada değil. Cesur kızım benim, aslan kızım benim, yapabilirsin, yürü önden.
Prenses.
Hadi korkuyorum ben sen.
Prenses.
Bak. Bir eve birisi girdiyse gizli yerlerdedir. Ya dolabın içindedir, ya masanın altındadır, ya da görünmeyen bir kapının arkasındadır.
Arka oda, arka oda, ilkim hadi arka oda.
Arka oda.
Arka oda.
Gelin. Ben gidiyorum şöyle.
Yürü baba, arka oda, arka oda.
Siz tamam şöyle geçebilirsiniz. Volkan sen git öyle.
Baba böyle sen önceden daha korkunç oluyorsun <laughs> canavardan.
Bak ses o taraftan geliyor. Dolabın kapağı açık.
Kızım ne bağırıyorsun ya? Bağırıp beni de korkutuyor ya.
Hadi gelin siz. Buraya girin, buraya. Ses çok yakından geliyor. Çişin mi geldi korkudan?
Bu odadan. Bu odadan geliyor.
Aşkım üst kattan geliyor.
Üst katta kimse yok ki. Hırsız mı girdi yoksa üst kata?
Acaba hırsız ilk üst katta kimse yok ama ses üst kattan geliyor.
Üst katta kimse yok ki. Orada Almancılar yaşıyor. Onlar şu an burada yok.
Oh my god.
Ne oldu?
Üst kata çıkacağım.
Buraya da bir bakın da dur bekle.
Bebeğim delicious.
Oraya da bir bakın. Yok be, kimse yok.
Yok hayır ya.
Bizim evimizden gelmiyor ya. Üst kattan geliyor. Büyük ihtimalle yukarıda biri var. Bir zillerine bassana, gelmişler mi yoksa?
Anne burada bir şeyler yemişler.
Kızım o babanın çöpü. Volki 2 dakika çıkalım da bir kapıyı çal, zile bas.
Acaba canavar babam?
Acaba evdekiler mi geldi?
Yok aşkım ya.
Ama ses çok böyle pot pot geliyor.
Tabii.
Acaba canavar babam?
Merdivenlerde hep ayak izi vardı. Kocaman ayak izi vardı.
Evet, ayak izi vardı.
Ama sonra gitti ayak izi.
Kocaman ayak izi var.
Sonra silindi, evet.
Hala orada.
Volkan şu kapının önüne bir baksana, ayak izleri duruyor mu?
<laughs> Beni de al.
Korkudan bu bayıldı. Arkadaşlar ben bir dakika bakmam lazım. Ayak izleri duruyor mu? Ayak izleri yok.
Silinmiş mi?
Silinmiş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gel.
Bence ayağına mürekkep oluşan...
İlkim gel. Vallahi kapıyı kapatırım.
Ya hayır dur öyle yapma. <laughs> Bence ayağına mürekkep ya da bir şey bulaşan birisi, bence binadan birisi.
Ses şu an yok ama değil mi?
Ama
Şu an yok.
Şu an ses yok evet.
Az önce çok yoğun geliyordu ama ses.
Evet.
Ya üst kata içimiz rahatlasın ya. Geldiler mi acaba? Üst kata bir kapıyı çal.
Ya bize ne aşkım ya? Sonra başımıza iş alacağız.
Doğru söylüyorsun, evet, o da sıkıntı.
Saçmalama. Allah Allah.
sanki hırsız bizim evimize girdi.
Şeyi arasana. Üst kattaki komşuyu arasana. Üstteki değil, onun üstündekini.
Ya bize ne aşkım, boş ver tamam.
Şey de, sesleri duydunuz mu de.
Hayır ya bana ne? Korkuyorum ben.
İlkim gitse bir komşuya sorsun, siz duy.
İlkim gitsin.
İlkim gitmesin.
Gitsin tamam bana ne?
Hayır hayır, İlkim gitmesin. <laughs> Hayır İlkim gitmesin.
<laughs> İlkimi sattın hemen.
Hayır gitmesin. Arkadaşlar biz bu ayak izini bulamadık. Ayak yani sesin nereden geldiğini, sizin bir tahmininiz var mı? Lütfen yorumlarda yazın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ya.
See you.